Merhaba, esenlikler olsun. Doğaüstü dünyaya bakmaya devam ediyoruz. Bugünkü konu başlığımız dünyadan değil. Yargılanmak üzere tutuklanmasından önce İsa, Yuhanna on yedi on altıda Getsemani bahçesindeki iyi bilinen duasında öğrencilerine ben dünyadan olmadığım gibi onlar da dünyadan değiller dedi. İnananlar her ulusa müjdeyi taşımak için Tanrı tarafından özel olarak görevlendirilmiş olarak elbette dünyadaydılar. Ancak onlar dünyadan değillerdi. Bu paradoks dünyada olup aynı zamanda dünyadan olmamak ilk Hristiyanlara birçok unutulmaz yolla iletilmişti. Kutsal mekan, kutsal toprak ve Tanrı'nın varlığı. sekizinci bölümde kutsal mekan konsepti üzerinde konuşmuştuk. Eski Antlaşma İsrailleri için Tanrı diğer her şeyden ve herkesten tamamen başkaydı. Mevcudiyetinin işgal ettiği mekan diğer tüm mekandan ayrı tutulurdu. Bu durum Tanrı'nın aynı zamanda her yerde olabile, olabildiğine karşı bir inkar değildi. Daha ziyade bu halkıyla buluşmak için seçtiği alanı işaretlemenin bir şekliydi. Bu konu, bu konut ve tapınağa sahip olmanın amaçlarından biriydi. Kutsal mekan konsepti yalnızca birçok İsrail yasa ve ritüeli için gerekçe olmakla kalmayıp aynı zamanda kozmik coğrafya hakkında dünyanın ilahlar ve en yüce Tanrı İsrail'in Tanrısı Yahve arasında nasıl bölündüğü fikrini de pekiştiriyordu. Kutsal mekan kavramı yeni antlaşmaya dramatik bir şekilde aktarılmıştır. Sormamız gereken tek soru, Tanrı, Tanrı'nın varlığı şu an nerededir? Tanrı her yerde olmasına rağmen o özellikle her inanlının içinde yaşamaktadır. İster inanın ister inanmayın, siz kutsal mekansınız. Pavlus gayet açık bir şekilde bedeniniz içindeki kutsal ruhun tapınağıdır diye yazmıştır. Aynı durum inanlıların bir grup olarak toplandıkları alan için de geçerlidir. Pavlus, Korintliler Kilisesi'ne mektup yazdığında onlara toplu olarak siz Tanrı'nın tapınağısınız dedi. Efesli inanlılara, Efesli inanlılara onların Tanrı'nın ev halkı Rab'be ait kutsal bir tapınak olduklarını anlattı. Siz de ruh aracılığıyla Tanrı'nın konutu olmak üzere hep birlikte Mesih'te inşa ediliyorsunuz dedi Efeslilerde.
Çıkarımlar şaşırtıcıdır. Çoğumuz İsa'nın nerede iki ya da üç kişi benim adımla toplanırsa ben de orada aralarındayım sözüne aşinadır. Ancak Eski Antlaşma'nın kutsal mekan düşüncesi bağlamında değerlendirildiğinde bu açıklama nerede toplanırlarsa toplansınlar inanlıların işgal ettiği o ruhsal alanın karanlık güçlere karşı kutsanmış olduğu anlamını taşımaktadır. Yahve'nin Eski Antlaşma'daki nihai meskeni İsrail, Yeruşalim'deki tapınaktı. İsrail kutsal mekan oldu. Çünkü orası Tanrı'nın varlığının bulunduğu yerdi. Fakat o kutsal mekan onu çevreleyen uluslar ve düşman ilahları tarafından tehdit ediliyordu. Aynı şekilde bugünkü inanlılar da bir ruhsal savaş içindedir. Biz artık Tanrı'nın tapınağı, Tanrı'nın ruhunun yaşadığı özel yer, varlığının ışık noktalarıyız. Ve karanlık güçlerin esaretindeki bu dünyada dört bir yana dağılmış bulunuyoruz. <coughs> Bu konsept Pavlus'un yerel kilisenin kutsallığı görüşüyle çok iyi örneklendirilmiştir. İnanlıların tüm bedeni kutsal mekandı. Günaha yer yoktu. Günahlardan tövbe edilerek bu kutsal mekan günahtan arındırılmalıydı. sekizinci bölümde İsrail ordugahının kutsal alanının kutsallığını korumak için günaha nasıl baş ettiğine göz atmıştık. Halkın günahlarının ayinsel olarak bir tekeye, Azazel için aktarıldığı günahları bağışlatma günü hakkında konuşmuştuk. Levililer on altıda bahseden ayetler. Azazel çölü işgal ettiği düşünülen şeytani bir varlıktı. İsrailler kendi günahlarını taşıyan tekeyi çöle saldılar. Bu eylem sembolik olarak insanların günahını ait oldukları yere, çöle, ruhsal karanlığın mekanına göndermişti. Pavlus, Korintlilerin aynı şekilde günahı ait olduğu yere göndererek günahla baş etmelerini istemişti. Pavlus, birinci Korintliler beşte Korintlilere tövbe etmesi gereken cinsel ahlaksızlıkla yaşayan bir adamla ilgili bir mektup yazdı.
Bu adamı şeytana teslim edin emrini verdi. birinci Korintliler beş beş. Gerekçe açıktı. Günahın kutsal mekanda yeri yoktu. İnanlıların tövbe etmeyen inanlıları kiliseden kovmaları gerektiğini görüyoruz. Kiliseden kovulmuş olmaları, şeytanın hakimiyet alanına sürülmeleri, dünyaya geri atılmış oldukları anlamına geliyordu. Pavlus, tövbe etmeyen kişinin akıbetinin bedenin yok olması, böylece Rab İsa'nın gününde ruhun kurtulması olacağını umuyordu. Buradaki referans fiziksel ölüm için değil, bu adamı kapana kıstırılmış bedensel şehvetlerin ölümü için kullanılmıştır. Ruhsal savaş için vaftiz. Petrus'un bu konuda durduğu yer Pavlus'unkiyle aynıydı. İnanlılar karanlık güçlere karşı mücadele içindeydiler. Savaşla ilgili düşüncesi Yeni Antlaşma'daki ilginç bölümler, bölümlerden birinde birinci Petrus üç, on dört, yirmi ikide yer almaktadır. Doğruluk uğruna, uğruna acı çekseniz bile ne mutlu size. İnsanların korktuğundan korkmayın, ürkmeyin. Mesih'i Rab olarak yüreklerinizde kutsayın. İçinizdeki umudun nedenini soran herkese uygun bir yanıt vermeye her zaman hazır olun. Yalnız bunu yumuşak huyla, saygıyla yapın. Vicdanınızı temiz tutun. Öyle ki Mesih'e ait olarak sürdürdüğünüz olumlu yaşamı kınayanlar size ettikleri iftiradan utansınlar. İyilik edip acı çekmek, eğer Tanrı'nın isteği buysa, kötülük yapıp acı çekmekten daha iyidir. Nitekim Mesih de bizleri Tanrı'ya ulaştırmak amacıyla doğru kişi olarak doğru olmayanlar için günah sunusu olarak ilk ve son kez öldü. Bedence öldürüldü ama ruhça diriltildi. Ruh da gidip bunları zindanda olan ruhlara duyurdu. Bir zamanlar Nuh'un günlerinde gemi yapılırken Tanrı'nın sabırla beklemesine karşın bu ruhlar söz dinlememişlerdi. O gemide birkaç kişi, daha doğrusu sekiz kişi suyla kurtuldu. Bu olay vaftizi simgeliyor. Bedenin kirden arınması değil, Tanrı'ya yönelen temiz vicdanın dileği olan vaftiz, İsa Mesih'in dirilişiyle şimdi size de sizi de kurtarıyor. Göğe çıkmış olan Mesih Tanrı'nın sağındadır. Bütün melekler, yetkiler ve güçler ona bağlı kılınmıştır.
Bu bölümdeki ilk ilginç ifadeleri fark ettiniz mi? Nuh'un gemisi, Nuh ve zindanda olan ruhların vaftizle ne ilgisi var? Ve bu metinde vaftizin bizi kurtardığını mı soruyor? Petrus'un burada yaptığı, Pavlus'un Romalılar beşte yaptığı ile benzerlik gösteriyor. Pavlus o bölümde İsa hakkında konuştu. Fakat aslında Adem'de vardı. İsa'yı bazı açılardan Adem'in zıttı olarak düşünün. İşte bu yüzden Pavlus şöyle bir şey söylüyor. Romalılar beş on dokuz. Çünkü bir adamın söz dinlemezliği yüzünden nasıl birçoğu günahkar kılındıysa, bir adamın, İsa'nın söz dinlemesiyle birçoğu da doğru kılınacaktır. Petrus birinci mektubunun üçüncü bölümünü kaleme aldığında aklında Adem'den ziyade Hanok vardı. Ancak Petrus için Hanok ve İsa birbirinin zıttı değildi. Hanok, Petrus'un İsa hakkında dikkat çekmek istediği bir benzetme işlevini görmekteydi. Bunun anlamı ne diye merak edebilirsiniz. Sonuçta Eski Antlaşma'da Hanok hakkında yalnızca birkaç ayet mevcut. Yaratılış beş, on sekiz, yirmi dört ayetlerinde. Bildiğimiz tek şey büyük tufandan önce yaşadığı ve Tanrı yolunda yürüyüp ortadan sonra ortadan kaybolduğu, çünkü Tanrı onu yanına almıştı diyen Yaratılış beş yirmi dörtteki bilgilerdir. O ayetlerin Petrus'un birinci Petrus üçte İsa hakkında söylediği sözlerle aslında herhangi bir bağlantısı yoktur. Hanok'un yaptığı bir şeyin Petrus'a İsa'yı neden anımsattığını anlamak için Petrus'un Eski Antlaşma dışındaki Yahudi kitaplarında Hanok hakkında okuduğunu anlamamız gerekiyor. Petrus özellikle Hanok'la ilgili birçok bilgi içeren antik bir Yahudi kitabına aşinaydı. Tahmin edildiği gibi kitabın adı Hanok'un kitabıdır. O kitap ilahi varlıkların Hanok onlara gözlemciler diyor. İnsan kızlarından çocuk sahibi olduklarını ve Nefiller adında devleri anlatan özellikle Yaratılış altı bir dörtteki bölümde tufan sırasında neler olduğu ile ilgili pek çok detayı içinde barındırıyordu. Petrus ve Yahuda Nuh'un zamanında günah işlemiş meleklerle ilgili yazdıklarında ikinci Petrus iki, dört, beş ve Yahuda altı, kutsal kitapta geçen tufan hikayesinin bir parçası olmayan Hanok'un kitabındaki birinci Hanok fikirlerinden üstü kapalı olarak bahsediyordu.
Yaratılıştaki tufan hikayesi Tanrı'nın ilahi varlıklarının son günlere kadar ölüler diyarında hapsedileceğini bize hiçbir zaman anlatmaz. Ancak Hanok'un birinci kitabı bunu anlatmaktadır. Hanok'un kitabındaki bu hapsolmuş ruhların başına gelenler Petrus'a İsa ile ilişkin bilgi vermektedir. Hanok'un kitabındaki hikayede Hanok, zindanda olan ruhların Hanok'tan kendilerinin adına Tanrı ile aralarında aracılıkta bulunmasını istediklerine dair bir düş gördü. Nihayetinde Hanok Tanrı ile birlikte yürüdü. Tanrı'dan merhamet dileyip onları özgür bırakmasını isteyecek ondan daha iyi kim vardı ki? Hanok kendisine söyleneni yaptı ama kötü haberleri vardı. Tanrı'nın cevabı katı bir şekilde hayırdı. Hanok'un o cevabı iletmesi gerekiyordu. Zindandaki ruhların bulunduğu yere indi, onlara hala yargı altında olduklarını söyledi. Petrus o hikayeyi İsa için bir benzetme olarak kullandı. Aktarmak istediği konu İsa öldüğünde ölüler diyarına indiği ve oradaki düşmüş ilahi varlıklara bir mesajı olduğuydu. İsa'nın ölüm diyarına girdiğini gördüklerinde muhtemelen kötü ruhlar kendilerinin kazandığını ve zindandan yakın zamanda çıkacaklarını düşünüyorlardı. Fakat İsa onlara kendisini uzun süre görmeyeceklerini, yeniden dirileceğini söyledi. Hepsi Tanrı'nın planının parçasıydı. Onlar kazanmadılar. Hala yargı altındaydılar ve her zamanki gibi mahkumdular. İşte bu yüzden birinci Petrus'un üçüncü bölümü göğe çıkmış olan Mesih Tanrı'nın sağındadır. Bütün melekler, yetkiler ve güçler ona bağlı kılınmıştır sözleriyle sonlanmaktadır. Paulus neden bunların hepsini vaftize, Petrus neden bunların hepsini vaftize bağlıyor? Petrus'un zihninde şeytani güçlere zaferini duyurmasıyla tamamlanan İsa'nın ölümü ve ölümden dirilişi vaftizle sembolize edilmişti. Vaftiz, İsa'nın ölümü, gömülmesi ve ölümden dirilmesini simgeliyordu. Petrus için bütün bunlar vaftizi simgeliyor. Çünkü o, İsa Mesih'in dirilişiyle Tanrı'ya yönelen temiz vicdanın dileğidir.
Dilek için kullanılan Grekçe sözcük kişinin verdiği söze atıfta bulunmaktadır. Vicdan için kullanılan Grekçe kelime ise sıklıkla doğruyu yanlıştan ayırt etme yeteneğini ifade etmektedir. Ancak burada durum bu değildir. Doğru ve yanlış arasındaki farkı bilmenin İsa'nın ölümü, gömülmesi ve yeniden dirilmesiyle özel bir, özel bir ilişkisi yoktur. Bu Grekçe sözcük aynı zamanda bir vaatte bulunmaya, aptalca olmayan iyi bir vaatte bulunmaya işaret edebiliyor. Petrus'un birinci Petrus üçte kastettiği şey budur. Esas itibarıyla vaftiz bir sadakat yemini ve ruhsal savaşta hangi tarafta olduğunuza dair şeytani güçlere, aynı zamanda herkese verdiğiniz bir mesajdır. Antik Hristiyanlar bunu bugün bizden daha iyi anlamışlardı. İlk kilise vaftiz törenleri bu ayetlerden dolayı şeytanın ve meleklerinin el çekmek zorunda olmasını içeriyordu. Bu konular neden önemlidir? İlk olarak inanlıların kutsal mekan, Tanrı'nın varlığının yaşadığı yer, eski antlaşmanın görkemi olduğunu kavrayın. Peki bu şekilde yaşıyor muyuz? İsrailler ve İsa'nın dönemindeki inanlılar, inanlı olmayanlardan farklı olmak konusunda daimi bir ihtiyaç hissetmişlerdi. Amaç, inanlı olmayanların temastan kaçınmalarına neden olacak şekilde kasıtlı olarak sıra dışı olmak değildi. İsrailler, kahinler krallığı ve kutsal ulus olacaktı. Tanrı'nın çocuklarından istediği verimli, üretken, mutlu hayatlara götürecek şekilde yaşayacaklardı. İsrailler, düşman ilahlar tarafından esir alınan insanları gerçek Tanrı'ya çekeceklerdi. Dünya görüşümüz her ulustan herkesi kurtarmak, onları Tanrı'nın ailesinin bir parçası yapmak için Tanrı'nın planıyla uyum sağladığında biz artık bu dünyadan değiliz. Bu dünyadan olmak, dünyanın kaygılarına gömülmek ve buna göre yaşamaktır. İnanlılar alaycı, bencil veya sert olmadığımızı, odağımızın insanların önüne geçmek veya onları kullanmak olmadığını, sözlerimizden, ahlaki değerlerimizden ve başkalarına karşı tavırlarımızdan anlayabilmelidir. Kendimizi yüceltmek için yaşamamalıyız. Biz bunların karşı tezi olmalıyız. Başka bir ifadeyle İsa'nın yaşadığı gibi yaşamalıyız. İsa çoğu kimseye benzemediği için insanlar onun etrafında olmak istemişlerdi.
İkinci olarak kilisede yaptıklarımız kendimizi değil, Tanrı'yı ve İsa'yı yüceltmelidir. Kutsal kitaba ait dönemlerde konut veya tapınağa yapılan ziyaret, Tanrı'nın kusursuzluğu, başkalığı ve çocuklarına olan sevgisi hakkındaki düşünceleri sağlamlaştırdı. Bunlar hep iç içe kavramlardır. Hiçbir şeye ihtiyacı olmayan ve her şeyden üstün olan bir Tanrı neden bir insan ailesi istesin ki? Peki o Tanrı Babil'de ulusları başından atıp onları diğer ilahlara teslim ettikten sonra yeni bir aile yaratmakla neden uğraşıyor ki? Neden ne haliniz varsa görün deyip alıp başını gitmiyor? Çünkü Tanrı insanları seviyor. Tanrı'nın başka bir şey yapabileceğini, ancak sevgisi ağır bastığı için bunu yapmadığını biliyoruz. Bir kilise yalnızca Tanrı'nın sevgisinden söz edip Tanrı'nın diğer karakter özelliklerine karşı o sevginin ironisine işaret etmezse, inananlar o sevginin kıymetini bilmeyecek, onu cepte göreceklerdir. İnsanların Tanrı'nın kutsallığının farkında olmaması kulağa hoş gelmeyebilir. Bu bölümde tartıştığımız üçüncü çıkarım, karanlık güçlerin davranışlarımıza göre hangi tarafta olduğumuzu biliyor olmalarıdır. Onlar aptal değiller. Tanrı'ya olan sadakatimizi gözlemliyorlar. Günaha karşı direnç ve vaftiz gibi eylemler aracılığıyla İsa'yı takip etme kararı doğrultusunda hareket ettiğimizi görüyorlar. Fakat aynı zamanda Tanrı'ya karşı sadakatsiz davrandığımızda bizi görüyor ve bunun hayatımızda ne gibi zafiyete kapı açacağını iyi anlıyorlar. İster inanalım ister inanmayalım. Ruhsal savaşın her iki tarafından da izleniyoruz. Bu gerçeklerin anlaşılması sonuna kadar yaşanmasından daha kolaydır. Kurtarılmış olsak da sonuçta düşmüşüzdür. Bu gerçekleri yaşamak için zihnimizin ve kalplerimizin kendi dünyamızda yabancı gibi yaşayarak neden burada olduğumuza göre uyumlanması gerekir. İsa gibi biz de bu dünyadan değiliz. Dünyadayız ama dünyadan değiliz. Bu tezatlık ve bulunduğumuz konum Tanrı'nın çocukları olmanın ne anlama geldiği tam olarak kavradığımızda daha da keskin bir hal alacaktır. on beşinci bölümde görüşmek üzere. Hepiniz esen kalın, hoşça kalın. Rab sizinle olsun. Amin.